Arkadaşlar selamlar. Cuma kardeşimiz bize bir hediye göndermiş de ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Yani beraber açak, herkes bir görsün. Gerçekten çok merak ediyorum şu anda. Bakalım arkadaşlar. Son bir şey kaldı. Şuna bir açsaydık. Heh. Sonunda. Oo! Cuma sen Allah'ına kurban Cuma. Cuma sen Allah'ına kurban Cuma. Canım kardeşim, Allah razı olsun, var olasın kardeşim benim. İşte arkadaşlar, böyle kardeşlerin, dostların sayesinde bu işi biz seviyoruz. Cuma kardeşimize çok çok teşekkür ederim. Yani hayatımda beni en mutlu edebilecek hediye diyebilirim arkadaşlar.